Türkiye Sigorta sunar. Bir Gece Masalı, müzik, adını aşk koydum. İçimde sustum, çığlığı mühürledim, doğayı mühürledim. Sensiz ne yapardım, adamım? Belki de ölmek daha iyidir. Sen yazılmışsın, bir emir gibi. Uyan kalbim, uyan, bu bir bahar işareti. Zaten her şeyi göze aldım. Dünya sussun, biz sadece ikimiz kalalım. Bak, buradayım. Hep seninleyim. Müzik. Bence burası Ozan'ın odası. Kral Faruk'unki daha olası gibi ama. Neyse, boş ver. Müzik. Ön taraf burası. Burada hiçbir şey olmamalı. Öyle görünüyor. Hadi aşağı inelim. Müzik. Vay canına. Burada ham madde var. Tamam canım. Biz buraya zenginlik konuşmaya mı geldik? Şaka yapıyorum işte. Görmedin mi? Bunlar bir tekstil firmasının sahip olamayacağı şeyler değil mi sence de? Tamam. Şimdi gürültü yapma zamanı mı? Benimle dalga geçme. Gerçekten inanamıyorum. Müzik. Burada ne var? Bilmiyorum. Kız burada keyif mi yapıyor? Bilmiyorum ama ortada bir şeylerin gizlendiği belli. Çünkü gitmiş. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu kadar geldik. Devam edeceğiz. Kıracağım bunu. Müzik. İclal. İclal. Ozan Bey, buradayım. Yardım edin. Ne oldu burada? Biri kafama vurdu. Bilmiyorum kimdi. Görmedim. Gökçe, sana yemek vermiştim ayrılırken. O aşağıdaydı. Allah kahretsin, Allah kahretsin.